Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz Masal biz bugün arkadaşlarla birlikte?
Prenseslere kumdan havuz yapacağız.
Evet, prenseslere kumdan havuz yapacağız. Ama Masal havuzu getirmemişsin. Havuz nerede?
Doğru.
Koş, havuzu getir bakalım. Nerede Barbie havuzumuz? Havuzumuz nerede? Getir bakalım. Masal kayboldu. Gel bakalım, hemen getir getir getir. Getir bakalım. Burada da eve bakalım. Evimiz de düzgün mü Masalcığım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, evimiz düzgün. Biz evimizin önüne ne yapacağız? Kum havuzu yapacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım kumumuz da.
Bir de top havuzu yapacağız.
Evet, kum havuzuyla top havuzu yapacağız. Hadi bakalım, kumumuz nerede?
Kumumuz burada.
Nerede kumumuz, nerede? <laughs> Evet, getir bakalım kumumuzu.
Top havuzumuz nerede?
Dök bakalım kum havuzumuzu. Evlerinin önüne prensesler için kum havuzu hazırlıyoruz. Evet, hadi bakalım, dök bakalım içine. Sertleşmiş mi biraz? Evet, ne zamandır biz kum havuzuyla oynamıyoruz çünkü kinetik kumumuzla. Ah, çıktı. Dur bakalım. Evet, hadi bakalım, dağıt bakalım kumumuzu. Bakalım kumumuzu. Evet arkadaşlar, biz şimdi... Aa, ben bir şey gördüm arkadaşlar, siz de gördünüz mü?
Ben de.
Sen nereden <laughs> gördün? Arka taraftan bize doğru çıktı. Ben içinde bir şey gördüm.
Bunun içinde. Aa.
Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi?
Burada.
Ne gördünüz?
Prenses Celestia.
Ne var? Aa, Prenses Celestia, senin orada ne işin var? Ya biz de kum havuzu istiyoruz. Hep siz prenseslere, Barbie'lere yapıyorsunuz. Ben de bir prensesim. Ben de poniler için istiyorum. Aa, Masal ne diyor bu? Onları da alalım mı prenseslerin yanına?
Evet.
Tamam, onları da alalım. Tamam, hadi onları da koyalım havuza. Bakalım kum havuzunu Masal koydu. Buradan da hadi bulalım, seçelim. Kimleri alalım, kimleri almayalım Masalcığım.
Havuz yapalım.
Ariel'e ne havuzu yapalım? Ariel de kum havuzunda biraz otursun.
Ondan sonra da top havuzu yaparım.
Tamam, ona da top havuzu yaparız. Hani denizde de kumlar var ya, o yüzden Ariel kumda oturabilir. Ariel'i koyduk.
Bakın Ariel'e kuyruğun izi çıkarttım.
Bakalım başka kim var? Aa, bakar mısınız ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Deniz kızı kuyruğu oldu orada. Çok güzel duruyor. Ariel kuma gömüldü bile. Aa, burada da Cinderella var. Al bakalım. Onu da hemen kum havuzu. Onu da kum havuzuna koyalım. Onu da koyuyoruz. O.
Arkadaşlar tek tek bunların izini çıkartacağım.
İzini mi çıkartacaksın? Masal onların kumda izini çıkartıyor arkadaşlar. Gömüldü gömüldü. Ya çok bastırma sana beni.
Tamam.
Canımı acıttın ama biraz az bastır. Masal ne yapıyorsun? Çok bastırma kızım onlara. Bakalım şimdi çıkartalım bakalım. Yeter yeter ya. Yoksa bir daha kum havuzu istemeyeceğim senden ben. Hadi çıkart bakalım nasıl izleri çıkacak. Bakalım arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar, Ariel'in nasıl kuyruğu çıktı. Şimdi o bakın orada da Cinderella'nın vücudu çıktı.
Ve orada da Prenses Celestia'nın kanatlarının şekli ne kadar güzel çıktı, görüyor musunuz? Hadi bakalım seçmeye devam edelim Masal. Kimler olsun kimler? Başka prenses var mı burada? Hop, ben buldum. Kimi buldum?
Twilight Sparkle.
Evet, bakalım başka kimi bulacağım. Gözünü kapat Masal. Sen gözünü kapat. Ben sana göstereceğim. Bakalım My Little Pony'lerin ismini bilecek misin, tamam mı? Açmak yok gözleri, tamam mı? Arkadaşlar hadi biz buradan bulalım. Bakalım işte ben bunu buldum. Bakalım siz kim olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Aç bakalım gözünü. Kim bu?
Applejack.
Applejack. Evet, Applejack.
Bu sefer gözünü aç deme. Bak bu ne de? Ben de böyle seçeyim. Pinkie Pie.
Ha, gözün kapalıyken mi bulacaksın? Tamam, Masal gözü kapalıyken tahmin edecekmiş arkadaşlar. Onu da koyduk kum havuzuna. Kapat bakalım. Gözü kapalıyken bulacakmış. Hangisini koysak arkadaşlar? Bakın burada bu var. Siz hepsinin isimlerini biliyorsunuz bence bunların. Bakalım Masal isimlerini tahmin edecek mi? Al bakalım bu hangisi?
Biraz elleşeyim.
Bakalım bilecek misin?
Kanadı var.
Birazcık da sana böyle yardımcı olabilirim istersen. Yardımcı olmamı istediğin.
Söyleyeyim.
Bil bakalım.
Fluttershy.
Bakalım. Evet, bildi arkadaşlar Masal. Kapat şimdi gözlerini yine. Onu da kum havuzuna koyalım. Bakalım işte arkadaşlar, bence siz bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Bakalım Masal gözleri kapalı tahmin edecek mi? Al bakalım Masal. Al, burada burada. <laughs> Hadi bakalım o kim? Birazcık böyle boynuzu mu?
Boynuzu mu var?
Boynuzu yok. O burnu. Ama böyle kıvırcık gibi saçları var.
Pinkie Pie.
Evet, Pinkie Pie. Onu da bildin. Arkadaşlar Masal My Little Pony'lerin hepsini öğrenmiş, nasıl olduklarını gözleri kapalı bile bulabiliyor. Hadi kapat gözlerini, oyalanma. Bakalım şimdi ne veriyorum? Ne verdim şimdi sana? Bakalım bulabilecek misin? O hangi Little Pony sence? O hangi pony?
Little Pony mi?
Evet, o hangi pony sence?
Ama bu insana benziyor.
İnsana mı <laughs> benziyor? O zaman ne olabilir? Açtın gözlerini ama Masal hile yaptı.
Ama bunun adını bilmiyorum.
Moana.
Ha, Moana.
Evet, Moana. Evet, onu da kum havuzuna koyuyoruz.
Moana.
Hadi bakalım şimdi bunları da yerleştirelim kuma. Gelin bakalım, sizin için kum havuzu yapıyoruz. Herkes kum havuzunda eğlenecek.
Bakalım buraya sığacak mı?
Koy bakalım. Bunu da koy.
Bunu iki.
Kum havuzumuz bayağı doldu Masalcığım. Bence yeterli. Başka bir şey koymayalım ki rahatça oynayabilsinler. Ne dersin?
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Ya ama kum havuzu...
Ben de istiyorum.
Aa, Barbie de mi istiyor? Aa, Barbie de istiyor. My Little Pony'lerle doldu ama. Barbie de istiyor.
Ben de istiyorum.
Ama Polly Pocket de istiyor. Aa, Şirinler de istiyor. Ama tamam o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi hepiniz mi istiyorsunuz?
Biz de, biz de.
O zaman sırayla oynarız, tamam mı? Şimdi Barbie'yi de alalım. Barbie de sığar, bu küçük. Barbie de gelsin prenseslerin yanına. Tamam hadi in bakalım, size çok güzel kum havuzu kurduk.
Ben en büyük prensesim. O yüzden ben burada durup herkese emredeceğim.
O emir mi edeceksin? Bence onların oyunlarını kontrol edip onlara dahil olsan daha güzel olur. Ne dersin?
Olur.
Tamam. Hadi bakalım herkes kumla oynasın. Bakalım. Of evet, kum havuzunu ben çok sevdim. İyi ki de istemişiz bu kum havuzunu. Hop, ben şimdi buraya ne yapsam? Ah arkadaşlar, Barbie'yi gömelim mi? Barbie, seni kumda saklayabilir miyiz?
Beni gömelim. Ben sığabilirim.
Ya ama Barbie'yi gömelim kuma. Sonra da seni gömeriz, ne dersin?
Tamam. O zaman Barbie'yi yer açalım.
Hadi bakalım.
Bazı kişiler çıksın. Yardım gerekirse onları da çağırırız.
Tamam, prensesler de daha rahat bize yardımcı olabilir bence. Elleri var ya. O yüzden prenses de gelsin. Barbie, senin için önce biz buraya çukur kazalım. Poniler gelin, önce çukur kazalım. Hadi poniler, hep birlikte önce Barbie'nin sığabileceği kadar bir çukur kazalım. Evet, hep birlikte yaparsak daha kolay olur. Çabucak açarız çukuru. Ah, sanırım yeterli oldu. Ne yapalım? Hadi bakalım Barbie, yat içine. Hop, geliyorum. <laughs> Hadi bakalım, kapatalım şimdi de. Ama ben çok yoruldum. Benim yerime Applejack yapsın. Applejack, kapatma işlemini sen yapar mısın lütfen?
Tabii ki de yaparım.
Ya ama ben çok yoruldum. Kapatma işini Pinkie Pie yapsın. Pinkie Pie, sen benim için Barbie'nin üstünü kapatır mısın? Ben kazarken çok yoruldum da. Şurada biraz dinleneyim.
Tamam, yaparım.
Hı? Kapatın bakalım Barbie'yi. Ama yüzümü de mi kapatacaksınız?
Evet.
Ah, ben nasıl nefes alacağım o zaman?
Çıkartırız, bir şey olmaz.
Ama tamam ama hemen unutmayın beni, tamam mı? Ah, gerçekten yüzümü de kapattılar. Ay tamam kızlar, çok bastırmayın, tamam mı? Sonra nefes alamaz.
<laughs>
Ay ezilmesin ezilmesin. Atlar çekilin üstünden. Ah çekilin çekilin, Barbie ezilecek kızlar.
Zaten burada delik var. Buradan nefes alabilir.
Ah, burada delik bırakmışsınız. Çok iyi düşünmüşsünüz. Yoksa ezilecekti. Çık hadi. Hadi gelin hep birlikte Barbie'yi çıkartalım.
Hadi bence üstüne su dökelim. Şakacıktan dökeriz. Yoksa biz çıkartamayız. Çok derin bir çukur.
Su mu dökelim? Ama bu sefer suda ezilebilir. Yoksa böyle kumlar birbirine yapışırsa daha çok sıkışmaz mı içinde?
Bence hep birlikte yaparsak onları çıkartabiliriz.
Doğru.
Hadi hep birlikte yaparsak başarabiliriz. Birlikte yapamayacağımız hiçbir şey yok bence. Hadi bakalım. Hep birlikte. Hadi herkes kazsın.
Çıkartıyorum.
Evet, çıkartıyoruz. Birlikte yaparsak başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Barbie!
Aa Barbie, iyi misin?
Ah iyiyim, nefes alabiliyordum çünkü bir delik vardı.
Ay nefes alabiliyor muydun? Ay ben çok korktum sen nefes alamıyorsun diye, sana bir şey olacak diye.
Merak etme arkadaşlar, her zaman nefes alacağı delikler açar.
Ay evet, ben de onlar bana şaka yapmışlar. Ben de gerçekten nefes alamıyorsun sandım. Evet, biz sana şaka yapalım. Siz burada kumla oynamaya devam edin ama kimseyi gömmeyin, tamam mı? Sonra mutlaka birisi korkuyor. Arkadaşlar Masal ve biz oynamaya devam ediyoruz. Siz de
Kanalımıza abone olmayı.
ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.